Cinayet masasından Başkomiser Orhan. Yardımcım Komiser Selim. Biraz konuşabilir miyiz?
Bir sorun mu var komiserim?
İçeride konuşsak daha iyi olacak.
Tabii buyurun. Çalışma odama geçelim. Buyurun böyle lütfen. Ne ikram edebilirim size?
Su, sadece su.
Siz?
Ben de su alayım.
Bana da su ver.
Tabii efendim.
Evet, sizi dinliyorum.
Bu kızı tanıyor musunuz?
Evet. Yanılmıyorsam Elena'ydı adı. Ne oldu, yoksa başına bir şey mi geldi?
Cumartesi gecesi buradaymış galiba.
Evet. Birkaç arkadaş toplandık, eğlendik beraber.
Tabii. Rus kızları da çağırmayı ihmal etmemişsiniz eve.
Sorun nedir başkomiserim?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bize o gece neler olduğunu anlatabilir misiniz?
Söylediğim gibi, gece geç saatlere kadar birlikte eğlendik.
Sağ ol.
Birileri geceyi erken bitirmek istiyor anlaşılan.
Yok canım, daha neler, değil mi şekerim?
Tabii aşkım, gece yeni başlıyor.
Ee, ne yapacaksın? Katılacak mısın bakanlık ihalesine?
Hoppala, bu gece iş yok demedik mi oğlum?
Emrah doğru söylüyor oğlum ya. Bırak artık ihale mihale. Şurada kafam bir dünya almış zaten.
Emrah Bey ve Elena dışında başka kimler vardı?
Hmm, Davut ve ben.
Bir de kızlar.
Evet, Irina ve Tatyana'ydı galiba.
Parti kaçta bitti hatırlıyor musunuz?
Evet, sabaha doğruydu. Dört beş gibi olması lazım. Oğlum siz daha burada mısınız? Çıksanıza odanıza.
Hadi bize müsaade.
Hayda, nereye oğlum?
Bana?
Oda hazırlattım ya size.
Bir dahaki sefere.
Olmadı ki böyle.
Oldu oldu, şahane oldu.
Ya Suat'a söyleseydim de o bıraksaydı sizi. Çok sarhoşsun Emrah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi iyi geceler.
Suat şoförünüz mü?
Şoförüm, korumam, sağ kolum gibidir. Onsuz ne yaparım bilmiyorum.
Emrah Bey ve Elena birlikte ayrıldılar yani, değil mi?
Evet. Affedersiniz ama neler olduğunu anlatacak mısınız artık?
Elena'yı bu sabah öyle bulduk Demir Bey. Cumartesi gecesi öldürüldüğünü düşünüyoruz. Emrah Bey'e nasıl ulaşabiliriz acaba?
Yok canım. Emrah'tan şüpheleniyor olamazsınız.
Hayır. Biz sadece o gece burada olan herkesle görüşmek istiyoruz, o kadar.
Tamam, e, kızların numaraları Suat'ta vardır. Çağırayım gelsin.
Yo, aslında ben de gidebilirim, değil mi?
Tamam. Müştemilattadır herhalde, ben sizi göndereyim.